Konumuz Cevher.
Soruma adam gibi yanıt ver.
Pasaport istemiş. Kendi için değil, bu adam için.
İçerideyiz.
Abi nefes alamıyorum. Gaz mı? Gaz mı? Bu adamın sonunu getireceğim artık.
İşte dizimizin yeni bölümünde Cevher karakteri yine ortalığı kasıp kavurmuş olsa da, aldığımız bilgilere göre bundan sonraki bölümde Cevher'in ölüp diziye veda edeceğini üzülerek söylüyoruz. Yeni bölümde Mesut, Selin'i ve bebeğini yine kurtaracak, ama bir sonraki bölüme atlayan o kovalamacada maalesef Cevher hayatını kaybedecek. Artık Ali yavaş yavaş toparlanacak, çevresindeki insanları hatırlamaya başlayacak ve ekibe geri dönebilmesi için Rıza Baba'dan büyük bir destek görecek. Pınar, Ali'yi yeniden affederken, Hüsnü ise Ali'ye karşı bir süre daha öfkesini saklayamayacak. Kip, Ali'nin merkeze dönmesine ilk başlarda sevinmeyecek, fakat zamanla, alıştıkça herkes Ali'yi yeniden sevmeye başlayacak. Yeni bölümü ilk siz izlemek ister misiniz? O halde hemen Dizi Derinliği kanalına abone olun. Böylece yeni bölüm geldiğinde ilk siz izleyin. Teşekkür ederim.